Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kingdom of Heroes TV'den Can. Bildiğiniz gibi çizgi romanlarda Batman ismini bir sürü kişi üstlendi. Dick Grayson, Jason Todd ve alternatif zaman çizelgelerinde Tim Drake ve Damian Wayne. Ve bu videoda konuşacağımız karakter Bruce Wayne'in artık pelerini yeniden takamayacak kadar yaşlı olduğu bir gelecekten geliyor. Hazırsanız artık Batman Beyond'un kim olduğu hakkında konuşalım. Alan Burnett ve Paul Dini tarafından yaratılan ve Will Friedle tarafından seslendirilen bu karakter ilk olarak Batman Beyond animasyon serisinin Rebirth adlı bölümünde çıkışını yapmıştır ve gerçek ismi Terry McGinnis'tir. Ve karakterin hikayesini anlatabilmek için biraz geçmişe gitmemiz gerek ki bizim için bu 1-2 yıl gelecek oluyor. Efsanevi ilk Batman'in çağının sonlarına. Amanda Waller, Cadmus projelerinin başında olduğu dönemde Batman'e karşı büyük bir hayranlık geliştirir. Dünyanın Batman'e her zaman ihtiyacı olduğunu düşünmeye başlar. Ama Batman çağını izlerken sonunda Amanda Batman'in sonsuza dek ortalıklarda olmayacağını anlar. Bruce artık yavaşlıyor ve yaşlanıyordu. Amanda Bruce'un bir noktada öleceğini ya da emekli olacağını anlar ve Batman'siz bir dünyayı kabul edilmez olarak bulur. Eski Cadmus bağlantılarından yararlanarak Batman Beyond projesini başlatır. Batman'in yolundan gidip onun mirasını devralmak zorunda olacak genetik bir Batman oğlu yaratma planı. Waller, Batman'in DNA'sından bir örnek aldıktan sonra Batman'in annesi ve babasının psikolojik olarak aynı olan genç çiftler bulur. Warren ve Mary McGinnis. Görünür bir rutin grup aşısı sırasında Warren'a Bruce Wayne'in DNA'sını bir nanoteknoloji aşısı kullanarak uygulanır. Bir yıl sonra Terry McGinnis, Mary ve Bruce'un genetik oğlu olarak doğar. Ama genetik Batman'i yaratmak için yeterli olmadığından Waller, Batman'in yaratım koşullarını yeniden sağlamak için Bruce Wayne'in eski aşkı Andrea Beaumont'u Terry'nin ebeveynlerinin öldürülmesi için suikastçı olarak tutar. Andrea tam ebeveynlerini öldürecekken bunun çizgiyi aşmak olduğunu anlar ve öldürmekten vazgeçer. Aynı şeyi sonunda Waller da anlar ve Batman Beyond projesini kapatır. Ancak projenin kapanması bu projenin gidişatını durdurmaz. Yıllar sonra Terry'nin kardeşi Matt McGinnis doğar ve anne ve babası boşanır. Ardından Terry lisede Denatana adlı bir kızla sevgili olur. Bir gün Terry'nin babasıyla onun sorumsuz olmasıyla ilgili tartışır. Ve o gün Terry evden çıkıp gider. Çıkıp gitmesinden sonra Joker çetesi onun peşine düşer ve Terry onlardan kaçmak için Wayne malikanesinin arazisine kadar koşar. Köşeye sıkıştığı anda yaşlı Bruce Wayne ortaya çıkar ve Terry'i Jokers'lardan kurtarır. Ve ardından dövüşün yarattığı gerginlik yüzünden yaşlı Wayne yere yığılır. Terry Wayne'in malikaneye girmesine yardım eder.
Ve o esnada yarasa mağarasının girişini bulur. Bruce Wayne'in Batman olduğunu keşfettikten sonra Bruce, Terry'i malikaneden kovar ve ardından eve dönünce de babasının öldüğünü öğrenir. Terry babasının katilini yakalamak için Batman'in son model kostümünü çalar ve suçlunun peşinde olduğu planları durdurmaya gider ve bunu başarır. Her şeyi başardıktan sonra Bruce Wayne yeni bir Batman'e ihtiyacı olduğunu anlar ve dışarıdan asistan olarak görünecek ama gerçekte suçla savaşta ortağı olarak yeni Batman olmasını teklif eder. Terry de bunu kabul eder ve bu sayede yeni Batman, Batman Beyond efsanesi başlar.
Very good then, Mr. McGinnis. Welcome to my world.
Karakter animasyon evrenine çıkışını yaptıktan yıllar sonra New 52 Future Ends döneminde ana çizgi roman evrenine de giriş yapar ve DC Rebirth döneminde kardeşi Matt McGinnis ile beraber kısa süreliğine dinamik ikili olur. İşte bu Batman Beyond'un hikayesiydi. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.